俺は、モンキー・ディ・ルフィ。お前らを超えて、海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Bugün reis gitmeden bir tadına bakalım istedim. Bir tane çıkarsam yeter. Erken gelirse duracağım. Maksat ileride olurdu hani darkları toplarsak. Bulunsun dedim. Geldiyse bıraktım şu an. Sasaki güzel oldu bak. Bunu ben Zoan olarak kasmayı düşünüyordum. dört yıldız garanti bunda da. Full altın verirse iyi olur. Güzel. otuz iki vermedi ama olsun. yirmi yedi verdi. Aha geldi. Gunfor. Gunfor muydu? Gunfor evet. Ee, bir şey daha geldi demek bu. Bizde olmayan bir runner geldi. Orobi. Ben bir yüz elmas daha basacağım ya buraya. Belki seksen yaparız deyip. Of. Bir tane daha Gunfor geldi muhtemelen. Pedro geldi alakasız. Bir Gunfor daha geldi. Güzel. Böyle karakterlerin artmasını seviyorum ben ya. Her şey max olsun istiyorum. Hani dert eksilsin gibi. Sonuncudan da zaten Gunfor garanti. seksen level yaptık en az. Altın geldiği için bir tane daha gelmiş olabilir. Belki seksen beş yaparız. Tamam. Sadece o geldi. seksen. Yeterli bence. Güzel oldu. Bir tane daha yeni karakterimiz oldu. seksen level. Bakalım hemen son duruma.
Onu da almaya başlarız markete geldiğinde. Hatta bunları zaten başka kullanacağımız karakter yok. Ama şunları bekleteyim bence. Son levelde bir efekt geliyor mu? Gelmiyor zaten. Süresi kısalıyor. otuz bir saniye. otuz dokuzda kalsın. Şimdilik bunu bıraktım. Bir şeyler biriktikçe bunları da geliştiririz sonra. Şu an acelesi yok. Şu anda iki darkımız oldu. üç light. üç X Shanks'la birlikte. Shanks eğitimde. Carrot eğitimde. Roger eğitimde. Roger maxlanıyor zaten. Carrot'u da marketten alıyoruz her gün. Bunlardan sonra belki Gunfor'a başlar mıyız? Emin değilim. Şunu alıyorum marketten. Bu maxlansın. Yavaş yavaş bir support için bir şeyler, manevralar yapmaya başlarım gibi. Şu an için maxları doldur felsefesindeyim. Yüksek gücü de olsun. Zaten çok bir lüksüm yok. Diğerleriyle yarışabilmek için şu an. İyi oldu. Bir de Rayleigh'i çıkarsaydık işte tüm koleksiyonu tamamlamış olacaktık. Ama Rayleigh Roger erken geldiği için çıkaramadık. yüz elmasa geldi. Belki dediğim gibi ay sonu böyle bilette çok az bir puanlık şey kalırsa. Şurada mesela atıyorum kaldı ki bir iki basmadık. Roger'a basıp Rayleigh deneyip ayı bitirebiliriz. Bir de her gün üç elmaslık free hak veriyor. Ondan da basıyorum. Belki Rayleigh'i tuttururuz diye ama. Buna basmayacağım. Luffy madalyası dışında çok bir olayı yok. Free'den de başka şampiyon çıkar. Neyse Sasaki de çıktı. Güzel oldu. Sasaki neredesin Sasaki? Sasaki de çünkü marketten alınan zoanlardan birisi ve Kaido'nun adamı olduğu için bir Kaido takımı yapabiliriz support'ta. Düz vuruş hasarı arttırıyor çünkü bu da. Beyaz sakalın düz vuruşlarıyla adamları dövebiliriz. Hem de Zoan'dır, temiz. O da yetmiş yedi oldu. Bunlar zaten seksen. Bunu almıyorum. Çünkü bu hali Kaido tayfası sayılmıyor. Zaten Shanks erken aldık ya şu an dedim yüz elmas da buna gömelim de. Baktım biraz geç geldi. Dedim bir yüz daha basıp seksen yapalım. seksen de oldu. Boşa gitmiş sayılmaz. Kolamıza da bakalım. En son kolayı dönüştürmüştüm ama. Exchange dedim. Ulan bir kola daha yok mu? Bir kola.
Ha zaten günlük limiti doldurmuşuz, okey. Yarın bir daha bir belki beş elmaslık bir şey açarım. Gerçi yok, üç elmaslık açıyoruz doğru. Roger'ınki. Beyaz sakala biraz e, geri plana attım bunu. Hyper Boost kastım. Hesapta yedi Hyper Boost oldu. Bu nasıl oldu peki? Bu sayede oldu. bir milyon iki yüz elli bin puan kastım. Buradan çünkü boss battle'ların avantajlı yanı hem kastığında sıralamaya girip ünvan alabiliyorsun. Hem kasarken parça veriyor. Diğerlerinde hiçbir şey vermiyor. Bunda normal maç bitirmişsin gibi iki üç yıldız fra veriyor. dört yıldız fra veriyor. Buradan Shanks'a madalya alacağız ilk yüze girip. İlk yüze girersem çünkü iki tane verecek. Bir aksilik olmazsa bugün telefonla aramdaki bağ kopmazsa. Şu an zaten iki yüz yirmi sekiz enerji var. Biraz daha enerji kasarım. Clan Boost'la birlikte patlatıp. Şurada zaten yüzde kaç veriyorduk bize? Yüzde iki yüz elli boost alıyor zaten. O şekilde akar gideriz yani. Bu şekilde ligi saldım. Şu an için erken gibi bizim için, bu hesap için. Yukarılarda bitiririz yine. Belki ilk iki yüz falan ama ilk yüz çok zor. Yani takımla beraber M V P olup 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 böyle takım M V P'si olup kaybetmek böyle benim mentali biraz zorladı. Bakalım beyaz sakallı da en son nereye geldik? kırk yedinci sıradayız beyaz sakallı. Fetih bin dört yüz elli üç. Roma'yı kim yaktı? Hazreti Şaban. O Shanks'ta da o otuz bine girmişiz ha. Şş. Biraz maç attım Shanks'a da. Bunda üç bin puanla bir sıralamamız yok. Sıralamada da buradan da madalya kasacağız. Renkli madalya. Şu şekilde. Top yüze girdiğim için on tane alacağım. Aa harbiden. Direkt bit bitiyor beyaz sakallı şeyi. Orbları kola eksik kalmış oluyor sadece. Bakın göstereyim. Burada yazan bin frag falan boş hikaye. Fragla alınmıyor bak. Bunu soruyoruz bazen. bin frag nasıl yapacağız? Yap, bin frag yapmayacaksın zaten. Şundan kullanacağım. Bak on tane istiyor. Ama zaten on tane ligden gelecek. Böylece beyaz sakal halletmiş olacağız. Bundan sonra sıralama kasmaya çalışmam herhalde. Zaten fullendi diye ama bir tane daha kasıp en son bir renkli madalya almaya çalışabiliriz. Support şu an Attacker fullenecek Carrot Max olunca Strobet ucunda kalıyor.
iki üç yıldızları doldurabiliriz ama şu an yükseklere koydum direkt. Perospero'yu sonraki Boss Battle'da ya da Challenge Battle'da Boost iki yapacağım. Sonra bir daha dokunmam gibi. Ganfor güzel oldu. Zoan'ları yavaştan kasacağız. Bu Max'a gidiyor. Hani maksat Max karakterlerle dolu bir hesap olsun. Bir yandan yedi sekiz X olsun. Öyle bir şey istiyorum. Şu anda zaten X'ler dışında bir, iki, üç, dört, dört tane beş olacak. beş Legendary Max olacak. Güzel bir step up. Support olarak iyi bir step up. Bunlar max olacak. X'imiz var. Kaido'nun dört yüz seksen fragı kalmış. Ganfor yeni karakter. Bunu marketten alırız zaten, step up. sekiz yüz frag sonra bu da max olur. Belki ileride dedim ki hani kara sakal mara sakal alırız. Bir ihtimal düşük de olsa White'ı salarsak. Ya da iki ayrı takım yaparız. White, Dark diye. White diyorum da light, white aynı şey. Işık, beyaz. İkisi de aynı şey abi. Ona çok takılmıyorum. Roger'da doksan beş level olacak. Fragları buna basmıştım en son ama şu an frag basmayı durdurdum. Shanks max olsun abi. Bir yıl geçse de önemli değil. Çünkü zaten şu an benim Shanks'a oynayacak supportum yok. O yüzden kafam rahat. O yüzden bu light elementin, dark elementin iyi yanı o oldu. Her şeyi koyabiliyorsun support'a. Hani yüz kırk sekiz support ulaşmış oldum. Her şeyi karıştırdım öyle. Support'a light koyduğum için Roger'ın boost'u düştü tabii doğal olarak. Şu anda burada akacağız. Hatta dur. Şu green team'e Shanks'ı da atalım abi. Buraya iyi yeşiller geldikçe bunları düzenleyeceğim. Dark takım yapamıyordum artık. Yapabileceğim. Roger ve Ganfor'la. Light da yapabiliyorum şöyle. Bakalım bu beş slotu da yüz yetmiş support yapmak istiyorum abi. yüz yetmiş beyaz, yüz yetmiş dark, yüz yetmiş kırmızı mesela. yüz yetmiş mavi, yüz yetmiş yeşil. Daha yolumuz çok. Yeşil yüz kırk iki oluyor. Bakayım mavi kaç oluyor. O da yüz kırk iki. Supportumuz azıcık azıcık artıyor. Buraya ben Rayleigh oynarım ileride ya. Bunu support atalım. yüz kırk üç. yüz otuz dokuz da kırmızı. Yani yüz kırklara yaklaştı supportlar. yüz kırkı geçti. yüz kırk diyelim biz. Beyaz takımda şöyle yaparsak yüz elli ama karot oynamam gerekir. Karot max olsun. Şöyle bir şey olacak işte. Bakayım yok.
Kafam karıştı neyse. Hesabın son durumu, genel muhabbet, sıralamalar, karakter sıralaması, boss battle sıralaması, bunlardan bahsettim. Çıtırdan bir Dark Element almış olduk. Ya bunu şeyden dolayı da aldım biraz. Bir karakteri sıfırdan açarken çok fazla frag istiyor. Bunu ileride açmak istersem çok zorlanırım. Şimdi sadece sekiz yüz frag koymam gerekecek. Ama sıfırdan açarken beş yüz frag sadece açmaya kullanıyorsun. Üstüne dört yüz frag seksen yapıyorsun. dokuz yüz frag. Ama şimdi biz yani seksen yapmak için dokuz yüz frag. bin yedi yüz frag falan gerekiyor sıfırdan maxlamak için. Ganfor da öyle her yerden çıkmayabilir. Dark Element çünkü nadir. Gelmişken dedim alalım. Oldu da ileride on tane Dark koyduk support'a. Support uçar zaten. Bir de unlocked kapalı karakterler az olsun istedim. Yani burada çok az karakter kalsın istiyorum gün geldiğinde. Hatta belki bir ihtimal. Çok zor ama hepsini açarız. Şu aşağıdakiler kolay. Ve film karakterleri nadirdi. Bullet'ı aldık. Bullet, Bullet. Nasıl söylüyorsanız onu aldık. Şu Chopper'ı çıkaramadık bu Shanks Scout'undan. Nami'yi çıkaramadık. Bunları bir daha gelmesi sıkıntı. Uta. Uta gelirse açabilirim ama Uta kendisi de güzel. Smoker, Step Up ama gelir mi gelmez mi emin değilim. Rayleigh'i alamadık. Rayleigh'i de alsam güzel olurdu. Bakalım. Şu ucuz X'leri de alırız muhtemelen. Akainu hariç. Şu şu. Big Mom bile alabilirim belki. Bakalım, bekleyip göreceğiz. üç bin sekiz yüz yirmi elmas kaldı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kolaları da kasıyoruz bir yandan. Gitmeden alayım dedim ya özetle. Dark karakter çok gelmeyecek ya oyuna. Muhtemelen. Dark Light. Bunların hepsini almaya çalışacağım gelirse. Rayleigh kaldı bir tek işte. Rayleigh'i de umarım çıkarırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.